İsmi bu projemiz. Projemizde yine Halk Eğitim bünyesinde yönelik bir mesleki eğitim verilecek. Ve sonrasında da yine parça
Ben projelerimizin ilimiz için, ilimizdeki kıymetli hemşehrilerimiz için hayırlı olmasını, özellikle kadınlarımız için bir gelir kapısına dönüşmesini temenni ediyorum.
toplumun dezavantajlı kesimlerinin ekonomik ve sosyal hayata daha aktif katılmasını amaçlayan bir programımız. Bu programı Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü'nün koordinasyonunda yerelde kalkınma ajansları olarak yürütüyoruz. 2024 yılında Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı kapsamında ilimizden teklif ettiğimiz projelerin sözleşme törenini icra ettik. Bu projelerimizden ilki Kastamonu Milli Eğitim Müdürlüğümüzün Mesleki Eğitim Atölyeleri ile İslam Yolculuğu Projesi. İkinci projemiz Kastamonu İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nin süt toplama merkezi kapasite arttırımı ve kaliteli kaba yem muhafazası projesi.